Yeni bir videodan da herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Dostlar, bu hafta otomobil dünyasında nereden geldik, nereye gidiyoruz dedirten bir hafta oldu. Şimdi eminim birçoğunuzun haberi yoktur. Volkswagen'de tıpkı Tesla gibi yarı otonom ve tamamen elektrikli bir otomobil projesi üzerinde çalışıyordu. Fakat bu projesini öteleme kararı aldı. Buna neden olarak da, bu arada projenin de ismini hemen söyleyeyim, Trinity isminde olacaktı. Yani Volkswagen Trinity. Hani belki ülkemize gelse şöyle Tridine bandım diye bir <laughs> espri yapılabilir miydi? Düşünüyorum onu ama sadece düşünmekle kaldım. Lütfen linçlemeyin. <laughs> İşte Trinity isimli bu proje tıpkı Tesla gibi yarı otonom ve tamamen elektrikli olacaktı. Yüksek ihtimalle tasarımı da öyle, çok da fazla Volkswagen'e benzemeyecekti. Ama kar marjlarının düşmesinden ve bu Ar-Ge için harcanan paranın biraz fazla olmasından dolayı Volkswagen bu projeyi ikinci bir emre kadar durdurma kararı aldı. Peki ötelediği bu projenin önüne hangi projeyi aldı dersiniz? Elektrikli Golf. Dostlar, bildiğiniz gibi Volkswagen ID serileriyle aslında elektriğe bir giriş yaptı. Fakat o piyasadan beklediği dönüşü bir türlü alamadı ki birçok ID modelinde üretimine son veriyor. Yani hani bir zamanlar Mercedes-Benz'e demişti ya, biz elektrikli otomobillere artık eskisi kadar yatırım yapmayacağız, içten yanmalıya biraz daha yatırım yapacağız diye. Volkswagen de acaba bu Trinity projesini öteleyerek böyle bir şeye zemin mi hazırlıyor diye kendimi sormaktan alamıyorum. Ama bu öteleme kararının ardından Volkswagen Golf'un tamamen elektrikli versiyonunun üzerinde çalıştıklarını açıklamaları açıkçası biraz beni üzdü. Çünkü 50 yıllık Golf efsanesinde sonuna geldiğimizin bir işareti oluyor bu. Volkswagen elbette bu konulara bu kadar fazla duygusal yaklaşmıyor. Onlar biraz da hani nereden kar ederiz, nereden para kazanırız, hani çok fazla otomobil tarihiymiş, işte köklü bir markaymış vesaire demiyor. Hayır, bir de böyle demediği gibi bir de 1973 yılından bu yana üretimde olan ve ülkemizde özellikle çok sevilen Passat sedanında çat diye fişini çekti. Valla durum böyle giderse Station Passat da bir gün ortadan tamamen yok olabilir. Burada benim aklıma şöyle bir şey geliyor. ID serileriyle elektrikli de çok fazla bir başarı yakalayamadı. Hani Golf, Passat gibi ya da Polo gibi hali hazırda var olup sevilen otomobillerin elektrikli versiyonlarıyla belki elektriğe bir adım daha yaklaşabilir diye düşünüyorum. Yani bir de bu konuştuğumuz konular Avrupa pazarı için geçerli dostlar. Size şöyle bir bilgi vereyim. Avrupalı markalar içerisinde Volkswagen Çin pazarını acayip derecede önem gösteriyor. Yani hiç adını sanını bilmediğimiz Volkswagen modelleri, motor seçenekleri, tasarımlarıyla Çin pazarında gerçekten bir hakimiyeti elde etmiş durumda. Öncelikli projeler içinde genellikle Çin birinci sırada yer alıyor. Bakalım Tesla rakibi Trinity'de bir efsane olarak mı kalacak, yoksa yollara çıkacak da yolların efsanesi mi olacak? Bunu da merakla bekliyorum. Bana göre bu tarz otomobiller Volkswagen'in o kemik kitlesinin algısına pek fazla hitap etmiyor. Hani böyle Çinli markalar gibi Volkswagen'de yeni yeni markalarla ortaya çıksa, bu elektrikli otomobillerini o şekilde piyasaya sunsa Belki şansı olabilir ama onun dışında ben o köklü Volkswagen karakterinde böyle Volkswagen'in karakterine uymayan motorların çok fazla bir başarı göstereceğini düşünmüyorum. Bunun da nedeni şu dostlar. Şimdi içten yanmalı motora sahip otomobillerin bir karakteri var bak. Bu bir gerçek. Yani bunu bugün elektrikli otomobilleri seven insanda, sevmeyen insanda, şoförlüğü olan insanda, olmayan insanda ucundan kıyısından yakalar ne demek istediğimi. O motorun bir karakteri var. O arabanın bir sürüş tarzı var. Ruhu var adeta. Elektrikli arabalarda ise bir batarya, bir elektrikli motor. Yani arabanın markasının, modelinin, tasarımının hiçbir önemi yok. Rüzgar katsayısı vesaireler, onlardan bahsetmiyorum. Gaza basıyorsun ilerliyor, frene basıyorsun duruyor. Hatta bazen frene bile basmıyorsun. İşte rejeneratif fren diyor. Sen ayağını gazdan çekiyorsun. Kendi kendine frenliyor vesaire. Hani bu çok fazla bir otomobil ruhuna uyan bir şey değil ki zaten birçok marka ve yerli otomobilimiz TOGG'da da ne diyorlardı? Cihaz, akıllı cihaz. O yüzden de markanın kimliğiyle örtüşecek bir detayı yok. En fazla tasarımına, malzeme kalitesine vesairesine bakıyorsun. O da bir süre sonra anlamını yitiriyor. O yüzden böylesine köklü otomobil markalarının elektrikli modellere geçmesinin bir hayli zor olduğunun farkındayım. Bu konuda artık onlara bol şans ve bol çalışma azmi diliyorum. Onun dışında söyleyecek başka bir şeyimiz yok. Elektrikli geçişini başarılı şekilde yapan markalar da yok değil mi? Elbette var. Mesela Kia. Dostlar, Kia elektrikli EV serileriyle gerçekten çok büyük bir ivme yakaladı. EV9 mesela hani dışı ayrı, içi ayrı insanı <laughs> özendiren cinsten. Onu sokakta gördüğünüz zaman gerçekten ona sahip olasınız geliyor. Hani burada çok fazla motorunun elektrikli mi yoksa içten yanmalı olduğunu bile çok fazla önemsemiyorsunuz. EV9'un yanı sıra EV3 geliyor yakın zamanda dostlar. Onun da inceleme videosunu çekmiştik. Videomuzdan sonra ona da bir göz atabilirsiniz. 2024'ün sonunda EV3 geliyor. 2025'te de EV4 hem hatchback hem de sedan karoserlerinde ülkemizde satışa sunulacak. Üstüne EV5 ve PV5 isimli ticari modelde yine ülkemizde gelecek arabalar arasında bulunuyor. Hani elektrikli tarafında işler Kia için iyi gidiyor. Bunu net biçimde görüyoruz. Bunun nedenlerinden bir tanesi dostlar, Kia'nın öyle saydığımız Alman markaları gibi köklü bir geçmişe sahip olmamasından kaynaklanıyor. Hani burada belki Hyundai'yi de arasına sokabiliriz diyeceğim ama Hyundai öyle değil. Ne demek istediğimi şu şekilde anlatayım. Kia'nın böyle 50 yıllık, 60 yıllık ya da 40 yıllık, hadi en azından 30 yıllık bir araba modeli yok. Sürekli yeni isimlerle, yeni tasarımlarla farklı modeller ortaya çıkartıyor. Bu da Kia'nın aslında hem yenilikçi tarafını ortaya koyarken gelenekçi tarafını da göz ardı ediyor. Böyle olunca da Kia elektrikli bir araba çıkarttığı zaman ve bunda da başarılı olduğu zaman, ki başarı burada biraz kaçınılmaz, Volkswagen gibi markalarda biraz daha çıkmaza giriyor. Şimdi Kia'da mesela ne var? Ceed var, Cerato var. Bunlar böyle bir sirkülasyon halinde yenilenip önümüze sunuluyor. Gel gelelim Kia'da yeni bir otomobil modeli daha gün yüzüne çıktı dostlar. K4. <laughs> Yok yok, o köpek olandan değil. Öyle bir şeye benziyor. Cerato ve Ceed modellerinin karması olan K4 C sedan sınıfında yer alacak. Hyundai Kia ortak çalışması K3 platformu üzerinde üretilen K4.
Ülkemizde de satışta olan Elantra ile aynı platform üzerinde üretiliyor dostlar. O yüzden K4 için Elantra'nın kuzeni diyebiliriz. Elantra'dan farkı ise hem hatchback hem sedan hem de station wagon olarak üretilmesi oldu. Yani şöyle bir bakıyorum da tasarımıyla da Elantra'dan biraz daha afilli olan K4 1.6 ve 2 litrelik motor seçenekleriyle gelecek. İlk olarak Eylül ayında Amerika'da satışa çıkacak olan K4 22 bin dolardan etiketlenmiş durumda. Türkiye ve Avrupa'ya gelmesi için de görüşmeler sürüyor dostlar. Bunun altını çizeyim. Fakat 2025'te yeni Ceed, makyajlı Sportage ve Stonic gelecek. Arasına bir de K4 eklense nasıl olur? Onun yorumunu da size bırakayım. Tabi burada tasarımdan daha önemli bir şey varsa o da fiyatı. Yani 22 bin doları şöyle kabaca bir ülkemize yorumlarsak vergileri mergileri eklediğimizde 1.7 ile 2 lira arasında bir fiyata tekabül edeceğini düşünüyorum. O da şu anki döviz kurunda, yani bundan bir ay sonra ne olur orasını tahmin etmek çok zor. Ayrıca o fiyatlara geldiği zaman hem Çinlilerle hem de yerli otomobillerle nasıl bir mücadele gösterecek onu da merak ediyorum. Yerli modeller deyince de hemen aklımıza Renault'un Türkiye'de ürettiği ya da Ford'un Türkiye'de ürettiği otomobiller gelmesin. Tamamen yerli ve milli olan otomobil girişimleri de hız kesmeden devam ediyor dostlar. Bunun da haberini vereyim. Togg'umuz var mesela, elektrikli otomobil tarafında gerçekten başarılı şekilde ilerlemeye devam ediyor. Bursalı Amperino'muz var. O da neredeyse çıktı çıkacak. Bir de 1 milyar lira yatırım teşviği alan Reeder'ımız var. 2024'ün başında %80 yerlilik oranıyla 3 adet otomobil üzerine çalıştıklarını açıklayan Reeder'a 1 milyar lira değerinde yatırım teşviği verildi. Bu teşviğin içinde gümrük vergisi muafiyeti, işveren sigorta prim ödemeleri ve %80 vergi indirimi bulunuyor. Hatta size şunu da söyleyeyim dostlar, ilk otomobili Reev Classic'te bu ayın sonunda yollara çıkacak. L6E yani mikrocar sınıfında bulunan Reev Classical'da geri görüş kamerası, sunroof ve Bluetooth standart olarak gelecek. Maksimum 45 km/saat hızla çıkabilen bu modelin maksimum menzili ise 120 km olacak. 220 Watt AC ile şarj olabilen bu otomobil modeli çok yakın zamanda yollara çıkacak fakat fiyatı ile ilgili bir bilgi henüz yok. Şimdi dostlar Reeder, Reev Fancy ve Reev Max isminde iki model üzerinde de çalışmaya devam ediyor. Fancy yine iki kapılı ve maksimum 45 km/saat hızla çıkabiliyor. Classical modelinden farkı iç mekanda bir kontrol ekranı bulunması olacak. Max modelinde ise maksimum hız 70 km/saate çıkıyor dostlar. Aslında böyle değerleri söylediğimiz zaman biraz düşükmüş gibi geliyor fakat ülkemizde bu tarz otomobiller gün geçtikçe daha fazla ilgi görüyor. Hani bu ilginin karşılığı olan pazar payındaki lider ise Çinliler. Şimdi Çinlilere uygulanan ek gümrük vergilerinden sonra Reeder'ın şöyle rekabetçi bir fiyat politikasıyla gelmesi Pazarda liderliği almasını çok kolay şekilde sağlayabilir. Ama tabii şunu da anlıyorum dostlar. Bir girişim ilk defa yapıldığı zaman elde avuçta yeterli para olmayabiliyor. Ya da var olan sermayenin o projenin devamı için kullanılması gerekebiliyor. Şimdi normal şartlarda böyle projelere dışarıdan yatırımcılar yatırım teşviğinde bulunabilir. İşte o yatırımcılar da böyle projelere yatırımda bulunduğu zaman elbette ki satılan üründen bir kar marjı bekliyorlar. Böyle olunca da fiyat bizim o rekabetçi olarak beklediğimiz şeklinden biraz daha farklı bir yerlere gidiyor. Bunların üzerine arz talep dengesi korunamayıp uygun bir fiyat politikası belirlenemezse de şirketin iflasının önü açılıyor. Mesela hiphi gibi. Eminim şu anda sizlerin de arasında bu markayı daha önce duymuş birçok takipçimiz vardır. Çünkü hiphi de Türkiye'ye gelmesi planlanan otomobillerden bir tanesiydi. Çinli Horizons grubun bir otomobil markası olan hiphi 2019 yılında kuruldu dostlar ve 2019 yılında kurulmasının hemen ardından aslında odak noktası Çin'in dışında Avrupa'ydı. Hatta geçtiğimiz yıl X isimli SUV ve Z isimli sedan modelini Almanya ve Norveç'te de satışa çıkarttı. Ama bu girişimlerin ardından Hiphi'nin ummadığı taş başını yardı ve şirket iflas başvurusunu resmen gerçekleştirdi. 9 Ağustos'ta yapılan iflas başvuru gerekçesi olarak tedarikçilere ödemenin zamanında yapılamadığı ve borçların kapatılamadığı gösterildi. Mahkeme ise şirketin yeniden yapılandırılmasına karar verdi. Yani dostlar aslında bu karar bizim ülkemizde de emsal niteliğinde olabilecek bir karar. Öyle biz iflas ediyoruz, battık, işte paraları ödeyemiyoruz deyip çat diye kapatıp pılı pırtıyı toplayıp öyle gitmek yok. Mahkeme kararıyla Human Horizon şirketine yeni bir yönetici atanacak. 6 artı 3 ay boyunca bu yeni yönetici yeni bir ekip kuracak ve şirketin borçlarını ödemeye çalışacak. Şimdi bu şirket düzlüğe çıkacak, borçlar kapatılacak. Ondan sonra artık şirket diyecek ki tamam kardeşim biz iflas etmekte kararlıyız. İflas edeceğiz, artık bir otomobil üretmeyeceğiz, faaliyet göstermeyeceğiz deyip çıkıp gidecekler. Ya da biz bu yöneticiyle devam etmek istiyoruz diyecek olabilirler ya da o sırada yeni bir yönetici adayları gelişmiş olabilir. Ona göre artık Hiphi'nin iflası netleşecek ya da netleşmeyecek. Önünde nereden baksanız bir yıllık bir süreç var. Yani durum böyleyken hani Hiphi'nin Türkiye'ye de gelme durumu vardı ya, ek gümrük vergileri olmasa belki satışlarda biraz daha Hiphi'ye yardımcı olabilirdi. Ama ek gümrük vergilerinden sonra Türkiye'den de sana fayda yok bir hiphi. Dostlar, otomobil dünyasında krizler bitmek bilmiyor. Bu defaki krizin odağında ise iki tane çok önemli marka var. Porsche ve Land Rover. Krizin adıysa alüminyum. Automotive News'ın haberine göre etkisi ve uzunluğu çip krizi kadar olmasa da Land Rover, Porsche, BMW, Mercedes ve Audi gibi Avrupalı markalar bu krizden nasibini aldı. Şimdi size krizin temel nedenini söyleyeyim mi dostlar? Avrupa'ya yağan yoğun yağmurlar. Yağmur o kadar şiddetli yağıyor ki Rhone Nehri'ni taşırıyor. Bu nehir de taşınca bölgedeki en büyük alüminyum madeni kapatılmak zorunda kalıyor. Ve bu videonun yayın tarihinde de halen ne zaman açılacağı belli değildi dostlar. Bunu da söylemiş olayım. Krizde Porsche ve Land Rover'ın büyük oranda etkilenmesinin nedeni ise bu madenden yılda 180 bin ton alüminyum ithal etmeleri. Bu krizin ardından yeni tedarikçiler aramak için kolları sıvayan büyük markaların Teslimat zararı ise %11 civarında. BMW, Mercedes, Audi gibi markalarsa hemen yeni bir tedarikçi bulunduğu için bu zarardan çok fazla etkilenmediler. Onlar böyle bir zarar yaşamadı fakat Tesla bu gidişle çok büyük bir zarar yaşayabilir. Ülkemizde nedendir böyle geri çağırma haberlerini çok fazla duymuyoruz, değil mi? Yani ya bize gelen otomobiller öyle süper kusursuz şekilde üretilmiş ve Türkiye'ye gelmiş oluyorlar ya da bizde öyle bir kontrol, güvenlik hassasiyeti vesaire yok. Artık bu durumun açıklaması ikisinden biri. Tesla ise malumunuz bu geri çağırma haberlerinde en fazla duyduğumuz markalardan dostlar. Bu defa Amerika'da 2 milyona yakın aracını geriye çağırdı. Sorunsa biliyorsunuz Tesla'ların bir ön tarafta bagajı var, bir de arka tarafta bagajı var. Bu ön taraftaki bagajın kilidinin yazılımsal olarak tam anlamıyla kilitlenmemesi, bu da seyahat halindeyken kaputun açılmasına ve sizin kaza riski yaşamanıza neden olabilir diye 2 milyona yakın otomobilini geri çağırdı ve bunlara bir yazılım desteği vererek bu sorunun önüne geçecek. Yani görüyorsunuz özellikle de Amerika'da bu geri çağırma haberleri bir hayli yaygın. Hani geri çağırma dediysek hepsinde böyle bir yerlere toplamıyorlar. Yani Tesla gibi markalar uzaktan da bunu halledebiliyor ama hani buradaki o geri çağırmadan kasıt bizim aracımızda bir sorun tespit edildi. Bunun biz çözümünün arkasındayız oluyor. Türkiye'de ben bugüne kadar geri çağırma ile ilgili yanılmıyorsam galiba bundan 10 sene önce Volkswagen mi çağırmıştı yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? O konu hakkında bir fikrim yok fakat Türkiye'de böyle bir şey yok. Umarız da olmaz diyelim. Yani Türkiye'ye gelen arabalar gerçekten süper kusursuz ve sorunsuz olsunlar ki değerlerini anormal şekilde değer katmaya devam ederken bir de böyle fabrikadan yazılımsal hatalarla karşılaşmayalım. Sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleri neler? Onları da gerçekten merak ediyorum. Yorumlar kısmında bir forum ortamı oluşturarak hep birlikte hem tanışabilir hem bildiklerimizi bilmeyenlerle paylaşabiliriz hem de bilmediklerimize bir cevap bulabiliriz. Bu keyifli sohbet için sizlere teşekkür ediyorum. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.